Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan bomba gibi bir analiz videosuyla karşınızdayım. Ee, son videolardan sonra epey bir faktör, epey bir olay gelişti ve inanılmaz harika olaylardan bahsedeceğim sizlere. Sizler için bir de özellikle birkaç gündür üstünde çok çalıştığım bir altcoin sepeti hazırlıyorum arkadaşlar. Bu akşam o da yayına girecek. Beni e, kanalı Coin Akademi kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de yorumlar kısmına yorum bırakırsanız elli dolar değerinde bir kişiye ödül vereceğiz arkadaşlar. Bu videonun altındaki yorumlardan. Burada videonun altına yorum yapmanız önemli. Kanala abone olup yorum yapanlardan bir kişiye elli dolar değerinde ödül gelecek. Bunun dışında videoları kaçırmamak için abone ol butonuna tıklamanız gerçekten önemli. Şimdi arkadaşlar sizlere bahsedeceğim noktalar. altmış iki bin yedi yüz seksen dokuz Bitcoin'de yukarı yönlü kırıldı. Yani bu geçtiğimiz saat itibariyle yukarı yönlü kırıldı. altmış iki bin yedi yüz seksen dokuz bizim önümüzdeki direnç lokasyonlarından önemli bir direnç lokasyonuydu. Bu direnç lokasyonunun kırılmasının akabinde tekrardan altmış altı bin seviyesine bir yürüyüş gelme potansiyeli çok yüksek. Bildiğiniz gibi boğa rallisinde ilerliyoruz şu anda ve boğa rallisinde neden olduğumuzu uzun uzun ben haftalarda sizlere çok anlattım. Şimdilik ona değinmeyeceğim fakat boğa rallisinde ben bildiğiniz gibi destek, dirençler, hareketli ortalama tarzında ilerliyorum. Bazen ufak tefek düzeltmeleri takip etmek için R S I seviyesinde açıyorum. Bu sebeple burada R S I'de bir toparlanma söz konusu arkadaşlar. Yani burada bizim bir uyumsuzluğumuz vardı fakat artık uyumsuzluk falan kalmadı. E, buradaki yükselişte bakın, şu yükselişte R S I'deki uyumsuzluğu yakalayın. Orada R S I'de bir uyumsuzluk, uyumsuzluk oluştuğu için piyasa düzeltmeye gitmesi gerekiyordu piyasanın. Şimdi düzeltmedi gitti zaten. Ee, bunun dışında sizlerle F E D toplantıları falan kararları var. Bunların çıkan kararlara göre anında canlı analiz, direkt e, acil durum yayını yapacağız. O konuda içinizi ferah tutun. Artık altmış altı bin yolculuğu Bitcoin'de başlamış gibi gözüküyor. Hedefimiz altmış altı bin şimdilik. E, bunun dışında trend kırılmadığı için şurada bizim eskiden beri, Temmuz'dan beri gelen, o Temmuz'dan aslında bir hareketlenme başladı ve e, Ağustos civarında artık boğa rallisinin asıl olarak Eylül'deki kırılımla itibaren de büyük bir boğa rallisinin peşine düştük şu anda. Bu büyük trendin aşağı yönlü kırılmadığı sürece arkadaşlar, ki kırılım noktası elli dört bin dokuz yüzler elli beş binler, bu aşağı yönlü kırılmadığı sürece hala e, boğa rallisindeyiz. Bangır bangır devam ediyor. Altcoin'ler de çok güzel yükseliyorlar. Zaten Metaverse hakkında yaptığımız videoya da kartlar kısmında ulaşabilirsiniz. Metaverse coin'ler hakkında ayrıntılı bir video hazırladım. Ona da kartlardan ulaşabilirsiniz. Bu arada kanalın sıkı takipçileri e, beğeniler ve yorumlarla destek verirseniz e, beni çok sevindirirsiniz. Şimdi dominans endeksi altcoin'ler hakkında konuşalım. Evet, pek çoğunuz biliyorum ki altcoin tutuyorlar. E, Bitcoin'le işleri daha çok yok. Çünkü altcoin'lerde çok daha fazla bir kazanç söz konusu. Tabii ki bunun akabinde çok fazla da bir kayıp söz konusu. Pek çok arkadaşın altcoin tuttuğunu bildiğim için altcoin'ler hakkında şimdi konuşalım beraber. E, durumlar neler?
Arkadaşlar ben bildiğiniz gibi altcoin'lerde iki tane sinyal vermiştim sizlere. Demiştim ki burada bir dirençle karşılaştık. Dominans endeksi şu anda kritik demiştim. Ya dominans endeksi kırk sekiz kırk dokuzlar bandına yürür. Buradaki yeşil dikdörtgenin içine girerse dedim, ben buradan altcoin sepeti toplarım dedim. İkinci olarak iki ihtimalimiz vardı bildiğiniz gibi. Bir de Eylül'ün başından beri gelen bir yükselen trendi vardı dominans endeksinin. Bu trend de aşağı yönlü kırılırsa oradan da e, bir sinyaldir benim için. Oradan da tekrardan bir altcoin sepeti yaparız. Kısa vade vurup kaçarız diye düşünmüştüm. Şu anda trend kırılımı geliyor gibi gözüküyor. kırk üç seksen üçün aşağı kırılması lazım arkadaşlar. kırk üç seksen üç aşağısında günlük kapanış gördüğümüz anda altcoin'lere, özellikle sepet için hazırlayacağım akşamki videodaki altcoin'lere paldır paldır e, yükseleceğini düşünüyorum ben onların. E, tabii ki bu videodakiler yatırım tavsiyesi değildir. Kendi kararlarınızla bunları verin. Ben kendi gördüğümü, kendi analizimi anlatıyorum sizlere. Zaten bu kadar insan da bu yüzden takip ediyor beni. E, Total iki Market Cap'ten ufak bir değineceğim sizlere. Fakat Total iki Market Cap'te bildiğiniz gibi bir sıçrama bekliyordum. Ben o sıçrama geliyor şu anda arkadaşlar. E, bildiğiniz gibi bir kırk seviyesinin kırılımıyla birlikte e, sürekli buralarda bir yataya bağlamıştık kendimizi ve trendi, yükselen trendi bir altına attık kendimizi, bir üstüne, bir altına, bir üstüne ve şu anda da bir elli bir seviyesiyle hedefe bangır bangır yürüyor arkadaşlar. Altcoin'lerin toplam market hacmi bir seksen e, trilyon, hedefimiz bir seksen trilyon demek. Elinizde tuttuğunuz pek çok altcoin'in aslında bakarsanız ortalama olarak, bakın ortalama altını çiziyorum, yüzde yirmilik bir yükseliş yapacağı söz konusu. E, tabii ki üç x atanlar da olacak, iki x atanlar da olacak, yüzde on da olacak. Fakat ortalama olarak arkadaşlar yüzde yirmilik bir yükseliş söz konusu ve piyasada şu anda masada e, Bitcoin ve altcoin'ler güzel ilerliyor. Şimdi dilerseniz yorumlar kısmında bana bırakmış olduğunuz altcoin'leri inceleyelim arkadaşlar. Yorumlar kısmında benden sıkça istediğiniz bazı altcoin'ler var. Bunlardan bir tanesi Qtum. Qtum'da ben geçenki analizde çok güzel bir nokta atışı vermiştik. Hatırlarsanız e, on beş sıfır otuz iki kesin yürüyecek dedim. Bura kırılımında direkt on yedi gelir, hazırlıklı olun diye söylemiştim sizlere. E, mükemmel bir yükseliş sağladı. on beş seviyesi yukarı kırılır kırılmaz on yedi geldi. Bu kadar çabuk geleceğini ben bile tahmin etmiyordum. Fakat çok güzel kısa vadede güzel bir e, bakalım ne kadarlık bir kar söz konusuymuş. yüzde on üçlük, eğer tepe lokasyonda çıktıysanız yüzde yirmi sekizlik bir kar marjı bırakmış arkadaşlar. Bunun dışında bir yükselen trende kalktı. Şöyle bir yükselen trend çizdiğimiz zaman, hatta bu yükselen trendi e, geçmişten aldığınız zaman güzel bir yükselen trendle Qtum'un ilerlediğini görüyoruz. Şimdi bir sonraki hedef olarak direnç seviyesini belirtelim. Destek seviyesi on yedi sıfır on üç arkadaşlar. Benim hedefli hedef önceki hedefimiz şu anda destek oluşturacak bize. Nasıl ki e, kırılan dirençler destek oluyor. E, kırılan destekler de direnç olur. Bu iki faktörü unutmayın. Şu anda direnç kırıldığı için desteğe dönüşmüş durumda bizler için on yedi sıfır on üç. E, on sekiz yüz altmış altı ilk hedef gibi gözüküyor arkadaşlar periyotta.
Sonra Theta. Yani yine Theta'yı da çok uygun fiyattan verdik arkadaşlar. Theta'da yani harika bir fiyattan vermiştik Theta'yı. Hatırlıyorsanız beş seksen altı burada çizmişiz. Buradan bir Theta'ya girişimiz var. E, beş seksen altıdan sonra Theta'da e, yaklaşık yüzde otuz ikilik, yüzde otuz üçlük bir karma, kar marjı var ki çok kısa bir süre içerisinde. Şimdi Theta'da farklı bir olay daha var. Buradaki düşen trend arkadaşlar yukarı yönlü kırılıyor. Buradaki düşen trendin yukarı kırılımı Theta'da e, sert bir hareketlenme başlatabilir. Bu sebeple Theta'da hedef şu anlık e, görünen hedef tabii ki önce sekiz dolarlar hedefi var. Zaten çok yakın olduğu için o hedefe geçiyorum. Çünkü her gün her gün analiz edemiyoruz her coin'i. dokuz altmış sekizde güzel bir hedef lokasyonu var. dokuz altmış sekize bir yolculuk Theta'da söz konusu. Şimdi Matic, Matic de benden çok sık istediğiniz coinlerden bir tanesi. Matic'in uygun fiyatlara geldiğini, buradaki düşen trendin kırılımında sert bir sıçrama yapacağını sizlere e, hatırlarsınız söylemiştik. E, buradaki treni kaçıran arkadaşlar için Matic'teki durumlar şimdi hem tutanlar için konuşacağız hem de buradan ne, nereden girilir onun hakkında bir konuşalım bakalım. E, şimdi buradan trend çektiğimiz zaman arkadaşlar ben burayı bir temizleyeyim, tamamen şeffaf güzel görelim. Burada arkadaşlar bir trend söz konusu değil mi? Bu trende bir daha gerilediği zaman düşünülebilir veya buradaki destek lokasyonuna gerilediği zaman düşünülebilir. Destek lokasyonu neresi? Güzel bir destek lokasyonu bir yetmiş seviyeleri arkadaşlar. bir yetmiş seviyelerine Theta'dan vurduğunu görürseniz Theta e, alım konumuna gelmiş demektir. E, satış konumları da tabii ki önceki A T H'larıdır satış konumu. Yani iki altmış seviyesi aslında bakarsanız Theta için bir dirençle karşılayacağı noktadır. Tabii ondan önce bir de iki kırk altı, e, iki yirmi dört pardon iki yirmi dört civarlarında bir e, direnci satış noktası var. E, şimdi arkadaşlar durumlar e, böyle. Bunun dışında sizlere bahsetmek istediğim e, bir şey daha var. Bildiğiniz gibi ben işlemlerimde e, şu an ekrana geldiği gibi Quantfury kullanıyorum. İşlemlerimde komisyon veya işlem ücreti ödemiyorum arkadaşlar. on bir milyar dolarlık hacmi e, iki yüz elli binden fazla ve her gün artan kullanıcı sayısıyla e, Quantfury kullanıyoruz. Aynı zamanda her hafta iki kişiye ellişer dolar Quantfury ödülleri dağıtıyoruz. Bu ödüller istediğiniz gibi çekebilirsiniz. İsterseniz yatırım yapabilirsiniz bunlarla. Herhangi bir koşulu falan yok. Onun dışında akademi koduyla kayıt alan herkese on dolar ile iki yüz elli dolar arasında bir kripto para veya hisse senedi ödülü var. E, Quantfury'nin hem komisyonsuz hem de e, güzel arayüzüyle işlemlerimde ben Quantfury kullanıyorum. Dilerseniz açıklamalar kısmındaki linkten kayıt olabilir, göz atabilirsiniz. Akademi kodunu da kayıt olurken kullanmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlara bir e, yorum atın arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir kişiye elli dolar dağıtacağız. E, hemen bugün direkt gerçekleşecek bu. Direkt ulaşın bana gün içerisinde Instagram'dan, kazanan kişiye yorumla cevap vereceğim yorumuna. Kazanan kişinin yorumuna cevap vereceğiz. Hemen bana ulaşsınlar onlar.
Şimdi arkadaşlar durumlar böyle. Son olarak sizlerle bir Chiliz analizi yapalım. Chiliz bizi e, takipçilerimizin bayağı sık tuttuğu e, güzel bir coin aslında bakarsanız. Ben Chiliz'e hatırlarsanız sepet emri vermiştim ve sizlere bu rally'de bozdurmayacağımı söylemiştim. Yani rally bitene kadar bozdurmayacağımı, yaklaşık olarak e, otuz bir otuz dörtten aldık arkadaşlar. Giriş seviyemiz otuz bir otuz dörttü. Oradan bu yana şu an e, otuz bir otuz dörtten bu yana yüzde elli yedilik harika bir kar marjı. E, tepe lokasyonu olarak da en fazla ulaştığı konum olarak da bizlere e, tam olarak iki x'ten bile fazla yüzde yüz sekizlik bir kar bıraktı arkadaşlar Chiliz. E, hala daha ben Chiliz'lerimi devam ettiriyorum çünkü boğa rallisinin bittiğini düşünmüyorum. Bittiği zaman da boğa rallisi emareler, rallinin bittiğine dair emareler gelince de sizlere bunu zaten bildireceğiz. Şimdilik videodan bu kadar arkadaşlar. Unutmayın, hoşça kalın, takipte kalın, abone olun. Yorum kısmına veya beğeni veya yorumlarınızla bu kanala destek olabilirsiniz. Kanal bildiğiniz gibi güzel bir topluluk oluşturmayı hedefliyor. Coin Akademi topluluğu olarak beraber sıkı, güzel hem arkadaşlık hem de e, bir e, nasıl söylesem bir topluluk, bir dayanışma gibi düşünebilirsiniz. Piyasa düştüğünde de buradayız, yükseldiğinde de buradayız. Durgun olduğunda, hiçbir şey olmadığında da buradayız. Hiç merak etmeyin. Coin Akademi e, yaklaşık olarak altı aydır e, biz beraberiz bu sektörde. Bitcoin'i yirmi dokuz bin dolardan tutup altmış altı bin dolara götürdük. E, umarım daha güzel, mükemmel günler görürüz. Beni çok seven, gerçekten değer veren, takip eden herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Sizleri çok seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Coin Akademi'yi takipte kalmayı unutmayın.